Evdeki klasik senaryolardan bir tanesi, erkek elinde kumanda, yatağına uzanmış, kanepesine uzanmış, televizyonunu izliyor ya da elinde işte telefonu videosuna bakıyor. Evin hanımı da işte bir taraftan çocukla ilgilenmeye çalışıyor, bir taraftan eee, evin diğer işlerine koşuşturmaya çalışıyor, bir taraftan eee, yemekleri hazırlamaya çalışıyor. Her şey birbirine girmiş durumda. Doğal olarak istiyor ki eşi de işin bir ucundan tutsun. Yani hani bir çocuğa baksın ya da bir yemeği hazırlamaya yardım etsin. Bu kadar koşuşturmacanın içerisinde eşine biraz destek olsun. Ve doğal olarak, doğal olarak diyorum çünkü bu bilinçli kullanıyorum bu kelimeyi. E, eşinden daha o söylemeden bir destek bekliyor. Ve genellikle e, bu tür senaryolar biraz krizle sonuçlanır. Yani kadın erkeğe biraz tavır yapar, trip yapar. E, erkek de küser, e, iyice çekilir. E, kadın da hem istediğini alamaz hem de ilişkisi bozulur. Bir de bunun üstüne sorun yaşar. Bu durumda bir çözüm yöntemi olarak aslında bir tavsiye niteliğinde kadınlara diyoruz ki erkeklerden her ne istiyorsanız bunu trip yapmadan açık bir dille, e, net bir şekliyle ifade edin. Yani şunu söyleyin: ben işte yemek hazırlıyorum, çocuğa sen bakar mısın? Yani hocam ben söyledikten sonra ne önemi var, ne değeri var demeyin. Çünkü erkekler söylemeden, net bir şekliyle ifade etmeden pek anlamazlar.